Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve binesta'in. Yeryüzü ve gökyüzünde olan her ma, yeryüzü ve gökyüzünde olan her men, yeryüzü ve gökyüzünde akıl sahibi, gayri akıl sahibi, şuurlu ve şuursuz varlıklar Allah'ı tesbih etmektedirler. Güneş Allah'ı tesbih ediyor. Ay Allah'ı tesbih ediyor. Yıldızlar Allah'ı tesbih ediyor. Gezegenler Allah'ı tesbih ediyor. Mars Allah'ı tesbih ediyor. Jüpiter Allah'ı tesbih ediyor. Meteor taşları Allah'ı tesbih ediyor. Samanyolu galaksisindeki olan varlıklar Allah'ı tesbih ediyor. Dağlar, ovalar, bahçeler, bitkiler, hayvanlar, kumlar, çakıllar, tüm her şey kendi lisanıyla Allah'ı tesbih etmektedir. Her şey Allah'ı tesbih ederken, Allah'ı tüm noksan olan sıfatlardan Rabbimizi tenzih ederken, Rabbimizi beri ederken, yeryüzünün halifesi olan insanlar olarak bizler neredeyiz? Biz acaba Allah'ı tesbih ediyor muyuz? Rabbim bizi Allah'ı hakkıyla tesbih edenlerden eylesin. Şuurlu varlıklar olarak yaratılmışsak bizim de daha evla, daha öncelikli olarak gayri akıl sahibi olan şuursuz varlıklardan önce Allah'ı tesbih etmemiz gerekiyor. Değerli kardeşlerim, videomuza tesbihatla başladık. Zira sizinle tesbihatla başlayan birkaç tane sure vardır. O surelerden bir tanesi olan Haşr suresinin 4. ayet-i kerimesini sizinle paylaşmak istiyorum. Bu öyle bir ayettir ki, vallahu alem, öyle bir ayettir ki musebbihat, tesbihatla başlayan birkaç surenin içerisinde öyle bir ayet vardır ki o ayet binlerce ayete denktir. Vallahu alem, Rabbimiz en iyisini o bilir, belki o ayet bu ayettir. Öyle bir ayettir ki bu ayeti hatırında tutan, bu ayeti hep aklında tutan, bu ayeti kerimeyi kalbinde tutan, zihninde bu ayetle yaşayan bir insan, inanın değerli kardeşlerim, harama dokunamaz. Harama dokunma konusunda cesaretli olamaz. Bu insan bu ayeti kerimeyi her an düşündüğünde utangaç olur. Öyle bir utanma, öyle bir hayası olur ki ne eli zulmeder, ne dili zulmeder, ne de değerli kardeşlerim beli zulmeder. Rabbim bizi bu ayeti kerimenin sırrına mazhar olanlardan eylesin. Bu ayeti kerime işte şudur değerli kardeşlerim. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Nerede olsanız o sizinle beraberdir.
Rabbimiz Allah Azze ve Celle. Nerede olursan ol, ister evde ol, ister arabanda ol, ister iş yerinde ol, ister dünyanın öbür ucunda ol, Antarktika'da ol, Afrika'da ol, Amerika kıtasında ol, Avrupa'da ol, ister Türkiye'de ol, memleketinde ol, nerede olursan ol, sabah olsun, akşam olsun, gece olsun, tenha bir yer olsun, nerede olursan ol, Allah seninle beraberdir. Ve Allah öyle bir Allah'tır ki vallahu bima ta'melûne basir. Allah bütün yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Nerede olursan ol, Allah hakkıyla seni görmektedir. Bir yanlışlık mı yapmak istiyorsun? Bir haram mı işlemek istiyorsun? Bir kabahat mı işlemek istiyorsun? Nefsine mi uymak istiyorsun? Uyamazsın, yapamazsın çünkü biri seni gözetliyor. O seni gözetleyen, hakkıyla gören, basir olan Allah Azze ve Celle'dir. Biraz önce belirttiğimiz gibi bu ayeti kerimeyi kalbinde tutan, aklında tutan bir insan rahatça günah işleyemez. Ben birisinin malını çalmak istiyorum, çalamam. Çünkü Allah beni görüyor. Hep benimle beraberdir. Başkasına ihanet gözüyle bakmak isterim. Başkasının malında, başkasının canında zulüm ile, başkasının namusunda, ırzında gözün olamaz. Niye? Çünkü Allah seninle beraberdir. Bir insan her yerde, her anda Allah Azze ve Celle'yi düşünürse, her yerde ve her alanda Rabbim benimle beraberdir. Beni yaratan, çok güçlü olan ve kudreti olan Allah Azze ve Celle, o kahhar olan, o halim olan, o gafur olan Allah Azze ve Celle benimle beraberdir diye düşündüğü an cesaretle ne yapamaz? Günahlara dokunamaz. O yüzden Rabbim bize bu ayeti kerimenin sırrına mazhar olanlardan eylesin. Rabbim bize bu ayeti kerimeyi bize öyle bir tesir etsin ki faiz almak istediğimizde veya kredi çekme istediğimizde veya başkasına haram olan bir bedene dokunmak istediğimizde veya haram olan bir paraya dokunmak istediğimizde veya yetim malına dokunmak istediğimizde veya kötü ve Allah'ın razı olmadığı bir şeye dokunmak istediğimizde Rabbim bizi bu ayeti kerimeyi aklına tutup o şekilde Allah'a haya eden, Allah'tan utanan ve Allah'tan korkan, Allah'ın sevgisiyle, Rabbimizin korkusuyla bu gibi hatalardan ve günahlardan kendisini uzak olanlardan Nerede olursan ol, Allah seni görmektedir. Rabbim seni gözetmektedir ve biri ki o Allah'tır, seni her zaman görmektedir. Böyle bir düşünce ile, böyle bir idrak ile Rabbim bizi Allah'ın huzuruna gidenlerden, ibadetini ve kulluğunu yaparken Allah'ı görüyormuşçasına ibadet edenlerden Rabbim bizi eylesin. Rabbimizi görmesek bile onun bizi gördüğünü düşünerek o şekilde Rabbine kulluk yapanlardan Rabbim bizi eylesin. Rabbim bizi haya sahibi, utanma duygusu içinde yaşayıp ve pak bir yüzle, nurlu bir yüzle ve salim bir kalp ile Allah'ın huzuruna gidenlerden eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.